Sen ne tarafta duracaksın sen? Murat abi beraber alalım aslında. Röportajı. Evet abi. Mahsun abicim hoş geldin.
Ne haber çocuklar, nasılsınız?
Beyler.
Gel.
Onur.
Onurcuğum hadi. Okan gel sen buraya. Terse gel.
Sağlı sollu.
Sejo buradayım ha. Evet efendim, güzel bir akşam. Yeni bir mekan açılışı. Neler söylemek istersiniz?
Evet, güzel bir akşam. Benim sevdiğim arkadaşım yeni bir mekan açıyor Atilla. İstanbul gece hayatına bence renk katacak farklı bir konsepti var. Başarılar diliyorum. İstanbul'da en önemli ihtiyaç salon. Bu salonda çok amaçlı kullanılacak. Bence de iyi olacak.
Biz de merakla bekliyoruz bu arada nasıl bir işletme olacağını.
Aynı zamanda
Sizin projelerinizden de konuşmak isteriz.
Hı hı.
Son olarak bir projeniz vardı. Meltem Cumbul'un da oynayacağı. Neler söylemek istersiniz konuyla ilgili?
Hazırlıklar devam ediyor arkadaşlar. Artık önümüzdeki sezon yayına girecek. Ama Nisan-Mayıs ayında tekrar oyuncu seçimleri. Ondan sonrasında hazırlık ve çekimler başlayacak.
Son dönemdeki projeleri takip edebiliyor musunuz? Peki zaman bulabiliyor musunuz? Mesela Yılmaz Erdoğan'ın bir projesi var.
Yılmaz Erdoğan işi çok iyi. Yılmaz abi çok başarılı bir iş yapmış. Farklı olan, iyi olan işler izleyici tarafından da takdir görüyor. Bütün dizilerde büyük emek var. Gerçekten sektörde yoktan var ediyor bütün arkadaşlar. Çünkü 4 günde, 5 günde 120 dakikalık dizi çekmek her yiğidin harcı değil. Bunu ne Hollywood yapabiliyor ne Bollywood yapabiliyor.
Kimse yapamaz.
Türkiye'de gerçekten bir insanüstü bütün teknik ekibin, ya bizim teknik ekipler harikalar ya.
Evet.
Ben çünkü Norveç'te de, Danimarka'da da, Bulgaristan'da da, Amerika'da da filmler çektim. Oradaki ekiplerle çalıştım. Bizdekiler canavar yani. Gerçekten öyle.
Biz mesela geçtiğimiz günlerde Kıvanç Tatlıtuğ'yla röportaj yapmıştık. O da kendisi de söylemişti. Biz New York'ta çekim yaptığımızda hani buradaki gibi değil. Bize şokla bakmışlardı. Çok kısa sürelerde senaryoya nasıl hazırlanabiliyorsunuz, değişiklikler oluyor. Bir anda işte sahneye nasıl girebiliyorsunuz diyerek. Bizim aslında Türkiye'deki oyuncuları da öven bir nitelikte yorumu olmuştu. Çok zor bir iş başarıyorlar aslında Türk oyuncularımız.
Tabii tabii bizde dünyada bunu takdir ediyor sadece. <clears throat> Hollywood'da benim de birçok dostum var yapımcı. İnanamıyorlar. Gerçekten inanamıyorlar. Bizim ülkemizdeki teknik çalışan insanların hızına. Ya ben çalıştım ya.
New York'ta 5 Minare projesi var.
İşte New York'ta 5 numarada biz bir de sendikayla çalıştık orada.
<laughs> Yani.
Gerçekten çok ağırlar. Ya bizim arkadaşlar canavarlar. Bizim görüntü yönetmeni, <laughs> ondan sonra bizdeki set, ışık çok hızlılar. Tabii zaman içinde daha çok geliştirdiler. Şimdi çok iyi <clears throat> Kameralar da artık var. 4 kamera kullanılıyor artık dizilerde. Bence her şey çok iyi gidiyor ve dünyada da şu anda zaten 3. ülkeyiz ihraç konusunda.
Üçüncü ülkede doğru.
Bunu görüyorlar mı bilmiyorum ama ben şunu söyleyebilirim. Dünyada birçok insan bu ülkeyi şu anda bu dizilerden dolayı merak ediyor. Bu diziler çünkü doğal platolar. Bütün insanların gözleri önüne seriyor. <clears throat> Güney Amerika'da ve dünyanın birçok ülkesinde insanlar bu ülkeyi cidden dizilerde gördüğü resimlerden dolayı bu ülkeyi merak ediyorlar, geliyorlar. Harika bir ülkemiz var. Biz kıymetini bilmiyoruz ama inanın bana bu ülke çok daha başka bir yerde olmayı hak ediyor.
Kıymetini bilen.
Biz şehirleşme konusunda maalesef mimari konusunda 50 yıldır hata üstüne hata yapmışız. Bütün şehirlerimiz maalesef işte size göre beton yığınına dönmüş. Oysa bu daha böyle hırsımız olmasaydı belki daha iyi, güzel şeyler yapmak adına aslında çevreyi de düşünerek, insanı düşünerek daha güzel şeyler yaratabilirdik ama en büyük korku işte deprem arkadaşlar.
Tabii ki de. Deprem konusundan çıkarak efendim birazcık magazine dönmek istiyoruz. Kusura bakmayın, biliyoruz çok önemli bir konu değil ama yine de sormak zorundayız. Senaryolarınızı çalışmak için daha böyle Türkiye'nin en güzel beldelerinden bir tanesi Bodrum'dan bir ev aldığınız konusunda bir haberler çıktı. Doğru mu?
Yok, yok çocuklar. Öyle bir ev almadım. Ne Bodrum'dan ne Çeşme'den. Benim bir yazlığım olmadı hiçbir zaman bugüne kadar. Yatlarım da olmadı benim bugüne kadar ama çok güzel yapmış olduğum filmlerim var. Onlar da beni çok mutlu ediyor. İyi akşamlar arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Aa, Hande değil mi ya?